Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Azerbaycan'dan Hindistan'a Flash Ermenistan çağrısı. Değerli izleyenler, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Müşaviri Hikmet Hacıyev, Azerbaycan'ın Ermenistan'la barış anlaşması müzakereleri yaptığı bir dönemde, Hindistan'ın bu ülkeye öldürücü silahlar tedarik etmesinin Ermenistan'ın militaristleşmesine ve durumun gerginleşmesine yol açtığını, Güney Kafkasya'da sürdürülebilir barış ve güvenliğin tesisinin önünde engel oluşturduğunu kaydetti. Hacıyev ayrıca Hindistan'a Ermenistan'a ölümcül silah tedariki konusundaki kararını yeniden gözden geçirme çağrısı yaptı. Azerbaycan basınında Hindistan'dan gelen askeri kargoların İran üzerinden Ermenistan'a teslim edildiğinin belirlendiği hususunda haberler yayınlanmıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.